Ne güzel oynuyorduk, niye durduk ya?
Baba çaldırtayım mı bir kere daha?
Yok be, öldük baksana ya, yeter ha bu kadar. Geç.
Hadi buyur. Baba.
Hadi baba geç. Ay Bilgeciğim sağ ol canım ya. Ellerinize sağlık Ulviciğim. Hayri abi sağ olun. Görüşürüz.
Hadi.
Sağ olun. Seferim bir gelir misin?
Yavaş kazağımı çekme ya.
Gelir misin biraz? Uzaklaşalım.
Tamam iyi burası.
İstersen biz yukarıda baş başa da oynayabiliriz.
Ben sana bir oynarım şimdi Nahide. Ömür billah bir daha hiç oynayamam ha.
Ya hala mı uzatıyorsun Seferim ya? Ben Nahide'ni biricik karnı kaldırıp denize attım. Ben hala geliyorum sana sırnaşıyorum.
İstersen bağıma bizi ilaçladığını anlatayım. O sana nasıl uzatılırmış bir göstersin.
Aman hep tehdit hep şantaj. Aman iyi be.
Bağırma kocana, çık. Yürü. Düş önüme.
Aa, ayakkabılarım da battı hep.
Gel ulan gel. Oturun hadi.
Eline sağlık Emine teyze.
Afiyet olsun kızım.
Emine abla ben bayağı açım. Bana 5-10 tane köfte koy ya.
Yuh! Korkan da semerini ye.
Ya Yaşar, biz ulan eskiden sabaha kadar horon teperdik. Ya bağımızın demezdik ya. Şimdi şu halimize bak ulan, pertimiz çıkmış haberimiz yok.
Pasımızı atmamız lazım.
He.
Çok çalışmamız lazım.
Doğru.
Düğünümüz var yakında canım.
Vallahi rezil oluruz ha.
Düğünün adı var emme kendinden haber eden yok.
Hiç bana bakma ana. Düğünü edemiyorsak senin kızın yüzünden edemiyoruz.
Oğlum, gelin dediğin nazlı olur. Erkek tarafı yapar bilmeyin mi?
Vallahi ben halletmek için elimden geleni ardına koymadım ama... Kamer Hanım'ın istekleri bitmiyor ki. Olmayacak şeyler oldurmaya çalıştığı için düğünü edemiyoruz. Kusura bakmayın böyle konuşuyorum da.
O niyeymiş gelin? Neyi olduramayın? Gelinlik mi beğenemeyin, kuaför mü seçemeyin?
E dese artık gelin, bu düğünü neden kurdurmayın?
Ya çünkü ben artık her şey hayalimdeki gibi olsun istiyorum.
Heh, başladık gene hayallerim de hayallerim.
Ya ben istiyorum ki Yıldız ablamla abim de düğüne gelsin. Böyle biz Poyraz'la karşılama oynarken onlar da böyle bir bize, bir kendilerine bakıp gülümsesinler istiyorum.
Ya ben senin hayaline kurban olurum ya. Seferim baksan bu kız benim eltim olmayı çok daha hak etmiş ya.
Boşuna heveslenmeyin. Kuzey Kore ile Güney Kore barışır, bunlar barışamaz. Barışsalar da bakışamazlar. Bakışsalar da ben izin vermem.
Niyeymiş baba? Ne yaptı abim sana bu kadar? Canını mı aldı? Malını mı çaldı?
20 yılımı çaldı. En yakın dostumu çaldı. Can yoldaşımı çaldı. Daha ne yapsın? He? Ne yapsın daha? Daha da affetmem.
Ah yetti artık bu kininiz ya. Ya hepiniz barıştınız hepiniz. Ya ne istiyorsunuz abimden ne? Ne?
Kamer az gelsene.
Ya bir dur. Yetti bu düşmanlık yetti. Ya Yıldız abla bile affetti abimi. Ama babamlar bir türlü affedemedi.
Kamer sen az gel benimle.
Öf! Kamer kamer yeter artık ya.
Sen beni mi ittin?
Evet seni ittim kaşındın.
Hem de anam babamın önünde ittin öyle mi?
Evet annenin babanın yanında ittim. Al bir daha itiyorum oldu mu? Al oldu mu?
Ben de seni ittireyim mi? O zaman nasıl oluyor?
Var ya.
Daha bunu da mı edecektin Kamer?
Ama sen kendin kaşındın.
Ne ettim de kaşındım? Sırf sen mutlu ol, senin hayallerin gerçekleşsin diye oradan oraya koşturmadım mı ben?
Ya koşturdun da ne oldu? İkna edebildin mi herkese?
Ha yaranamadık sana yani öyle mi?
Yaranamadın.
Tamam Kamer. Buraya kadar. Bundan sonra benim uydum uydum değilsin. Yörüngeme de girme artık bitti.
Sen benim peşimden ayrılmazsın ki.
Öyle mi?
Öyle.
Hı? O zaman herkesin huzurunda söylüyorum. Bitti. Boş ol, boş ol, boş ol.
Asıl sen boş ol, boş ol, boş ol be!
Kamer! Ne bakıyorsun ula? Bir şey dese.
Tamam ana. Uğurlar olsun.
Şimdi ne oldu yani? Bu çocuk buna böyle boş ol falan dedi, bir şeyler dedi. Ayrıldı mı bunlar yani bu şekilde?
Ya ne olacaktı?
Allah, ne alaka ya? Ben şimdi sağa gelmiş boş ol, boş ol bir şey.
Ya ne yapıyorsun ya? Bir de yüzüme yüzüme söylüyor tövbe tövbe. Allah korusun.
Kamer! Kamer!
Kamer! Kamer! Aşağı gel de konuşalım kızım.
Sen kızın aşağı inmeye yüzü mü kaldı Emine? Erkek adama vurulduğu nerede görülmüş?
Ana! Asıl erkek adamın anasının babasının yanında bir kadını ittürdüğü nerede görülmüş Hanife?
Durduk yere mi iteledi benim oğlum? Önce senin kızın iteledi benim oğlumu.
Doğru, benim kızım iteledi. Ama benimki etçük iteledi. Senki öküz gibi iteledi.
Emine, sen benim oğluma öküz mü dedin? Eksdür bacı.
Ha, eksdür bacı ha? Az bile demişim. Sen oğlunu öküz değil canmış. Aha böyle canmış gibi iteledi.
Asıl sen kızı böyle iteledi Emine.
Ha? Sen beni itiyorsun ha?
Ben de seni itiyorum işte.
Ana iteleşip durmayın. Ayran mı yayıyorsunuz?
Kız konuşacağına git anangili ayırsana.
Böyle iteledi Emine.
Ana ne yapıyorsunuz kız? Durun kız.
Sen karışma.
Ah, Sefer.
Baba ya. Nahide! Ayıptır ya.
Benim gelinimi mi ittin Emine?
İttim aha. Böyle ittim.
Ana ne yapıyorsunuz? Kaç yaşında insanlarsınız? Ana! Allah'ım ya Rabbim ya. Ya işte böyle ayırırlar kavgayı. <laughs> Oğlum lan. Baba.
Ula Sefer ne ettin?
Ne ettim?
Ayağından vurdu.
<laughs> Kafamı taşla ezdin. Beni öldüremedin. Pekmezimi akıtamadın. Şimdi de tabancayla tabancaladın ha.
Nahide! Kaç!
Aa, kaç! Kaç, kaç, kaç!
Baba vurdu!
Ben keserim onu!
<laughs>